Ee, aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Biraz önce canlı yayında bir aksaklık oldu, görüntü dondu. Tekrardan bir canlı yayını başlattık. Bu arada görüntü kalitesi nasıl arkadaşlar bilmiyorum. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorduk. Şu an mobil üzerinden bir canlı yayın yapıyoruz. Arkadaşlar yani kuşların sağlık açısından soru soracaksanız hiç sormayın. Çünkü dediğim gibi birçok videoda da söylüyorum. Kuşu görmeden herhangi bir nötr görüntü... Arkadaşlar vallahi hiç bilmiyorum görüntü net çıkıyor mu çıkmıyor mu ama yani elimden geldiğince e, Wi-Fi'nin fazla çektiği yerde, yakın yerde duruyorum. Ya bu da büyük ihtimal internetin upload'undan dolayı biraz düşük bir upload var bizde. Türk Telekom sağ olsun. Ondan dolayı galiba canlı yayınlarda biraz videolar bulanık çıkabiliyor. Görüntü kalitesi düşük olabiliyor. Eğer çok kötüyse yine bildirin arkadaşlar. Söyleyin, ona göre artık durdururuz. Kanal adını çoktandır değiştirdik. <laughs> Ya zaten bizim bu kanal ismini değiştirme durumu çok şey oldu. Aşırı bir şekilde e, kaç defa değiştirdik ya? Üç defa değiştirdik. Bir karamsar kaldık. En son ilk başta kanal ismimiz olan ismi tekrardan aldık. Ee, diğer mutasyonlara bakmayacağım. Yani o P F mutasyonlar, diğer mutasyonları hiç düşünmüyorum. Zaten elimizdeki kuşlar bizim için yeterli. Ee, ki zaten bu türler daha uygun olduğu halde uygun fiyatlı kuşlara bile çoğu insan pazarlık yapmaya çalışıyor. O mutasyon türlerini satmak biraz daha sıkıntı olabiliyor. Erkek fiyatları, yetişkin erkek yok elimizde maalesef. Hani yavru olarak satıyoruz. Yavrularda da yüzde yüz cinsiyet olarak bir şey belli edemiyoruz. Yani yüzde yüz erkektir veya dişidir diyemiyoruz.
Albino elimizde yok fakat e, piyasa fiyatı dört yüz dört yüz elli T L civarı olması gerekiyor. O civarlarda. Adana. Yerimiz Adana'da. Bu arada yetiştirebilirsem bugün akşama veya yarına bir video daha gelecek. Güzel bir videomuz var. Ee, bir el besleme yapma durumumuz var. Onun için de iki tane kuşumuz var. Hangi kuşu seçeceğimde tam kararsızım. Onu da sizlere bırakacağım. Artık hanginiz, yani daha çok hangisi istenirse ona el besleme yapacağız. Valla Pearl yavruya üç yüz elli T L diyorlar. Biz e, White Face'e üç yüz dediğimiz zaman, mutasyon türe üç yüz dediğimiz zaman bile adamlar e, iki yüz lira fiyat biçiyorlar, istiyorlar. <laughs> Antalya'da gönderim yapmıyoruz fakat Antalya'da üreticiler vardır büyük ihtimal. Facebook gruplarına bakabilirsiniz Elzos. Ee, kahverengi beyaz olan White Face Piet olarak geçiyor. Zaten anne babasının aynı rengindeler. Albino kanı taşıyorlar. Aleykümselam Mustafa, hoş geldin. Ee, gri yavru nasıl alırız? Ya gri türlerden genellikle gri yavrular alınıyor. Ya hiç belli olmuyor. Şimdi mesela e, bu türler bile gri verebiliyor. Yani biraz da genine bağlı, baskın gene bağlı. Eğer ki daha öncesindeki hani e, anne babasının geninde grilik varsa illaki gri yavru verilebiliyor. Dediğim gibi mesela bu türler, bunlardan albino yavru bile alabiliyoruz. Yani her kuluçkada bir albino yavru veriyorlar bunlar. Ya o değişiyor. Herhangi bir kuştan en basiti, şu an buradaki yavruyu göstermeyeceğim. Çünkü e, bugün veya yarın bir video yükleyeceğim. Video hazır. E, o videoda en son bu buradaki yavrumuzun gelişimini de göstereceğim sizlere. Onun için şu an göstermek istemiyorum. Videoda sürpriz olsun. Yani çok farklı bir yavru da verdiler bunlar. İstanbul'a da gönderim yok. Adana dışında herhangi bir yere gönderim yapmıyoruz maalesef. Çekiliş yok kardeşim. Çekilişi en son yaptığımızda dilimiz yandı. O yüzden çekiliş yapmayacağız.
Buradaki ufak yavruları bugün hiç kontrol etmedim. Yeni geliyorum kontrol etmeye ve yavrunun biri yok piyasada. Neyse sonra bakarız artık. Abi elli T L'ye yavru satabilir mi? Trollsün kesin yani. elli T L'ye sultan papağanı. Hatta şöyle yapalım, ben yavruyu verim üstüne para verim. Daha iyi olmaz mı? Ya günlük video gelmesi için gerçekten hani uğraş gerektiriyor. Şu an için hani günlük video attığım zaman da gerçekten bir süre sonra artık ne video çekeceğimi şaşırıyorum. O yüzden de hani günlük video yerine en azından haftada birkaç video daha iyi oluyor. Daha sağlıklı oluyor bence. White Face ve Lutino çiftimden üç tane Lutino verdi. Sizce albino çıkma şansı var mı bir dahaki kuluçkaya? Ya dediğim gibi biraz da genine bağlı. Eğer ki geninde albino kanı varsa illaki verir. Dediğim gibi White Face türü, bakın bu kuş. Yani her kuluçkada albino yavru veriyor. Ama işte dediğim gibi daha öncesinde anne babasında albinoluk varsa illaki albino geni taşıyorsa albino yavru verir. Ya kuşu yıkarken de biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Direkt çeşmenin altına koyun kuşu yıkayayım değil de bu fısfıslar var arkadaşlar. Hani cam sil fısfıslar var ya, onu temiz de bir şekilde şey yaparsanız onun içerisine suyu kattığınız zaman o şekilde hem daha doğal oluyor. Kuşlar daha çok seviyorlar öyle. Bence öyle yapabilirsiniz. Fakat dediğim gibi rüzgarlı hava olmaması gerekiyor. Havanın sıcak olması gerekiyor. Buna dikkat edin, yoksa kuşunuzu hasta edebilirsiniz. Ya kafesleri değiştireceğim zaten. Kafa, e, kafamda öyle bir plan var. Salma yapmayı düşünüyoruz. Kafesleri değiştireceğiz. Çünkü salma yaparsam bura bayağı bir daralacak. E, kafesleri şu tür kafeslerden alacağım. Üst üste birbirine geçmeli. O şekilde bir düzenli bir şekilde yan yana katmayı düşünüyorum. Adana'da havalar sıcak ya, yıkayabilir, banyo yaptırabilirsiniz, sıkıntı olmaz. Ama akşam vakti yapmayın çünkü akşam serinliyor. Bayağı bir hava serin oluyor.
Bu arada arkadaşlar bunu da belirttim, videoda da belirteceğim de diğer videolarda. Instagram'da bundan sonra hiçbir şekilde sorularınıza cevap vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Instagram'ı zaten ben kuş satmak için kullanıyordum. E, fakat bundan önceki videolarımızda da söylemiştim, ben Instagram'dan mesaj atmayacağım, hani cevap vermeyeceğim sorularınıza diye. Fakat dayanamayıp birçok arkadaşımıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Cevap verdiğim arkadaşlar üst üste halen sorular soruyorlar. Görmediğim mesajlar oluyor. Ve görmediğim mesajlar olduğu zaman birkaç gün sonrasında işte sen de yalanmışsın, reklammışsın ve hepiniz aynısınız gibi bir mesaj aldım bugün yine. Birçoğundan böyle mesaj alıyorum eğer ki cevabı, mesajına direkt cevap vermezsem. O yüzden arkadaşlar hiç gerek yok. Sormak istediğiniz soruları buradan sorun. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Zaten görürsem mesajları. Instagram'dan hiçbir şekilde kimseye yardımcı olmuyorum. Bunu da tekrardan belirttim. Vallahi Okan elli T L'ye bulabilirsin kardeşim ya. Niye bulamıyorsun yani? Baksana yani ben bunu mesela yirmi beş T L'ye aldım bu çifti. Bunları otuz T L'ye aldım. elli T L'ye albino çift bulursun. Gerçekten şu an elli T L'ye muhabbet kuşu satıyorlar mı onu bile bilmiyorum. Yani elli T L'ye muhabbet kuşu var mı onu bile bilmiyorum. Mehmet şaka yapıyorum. elli T L'ye sultan soran bir insana otuz T L'ye sultan aldım denilir yani. Ne yapalım? Ya benim kuşlarım videolarını mesela video çekiyorum. Videoyu o an e, durdurup tekrardan izlediğim zaman, buradayken izlediğimde kendi seslerini duyduklarında da direkt ötmeye başlıyorlar. Daha fazla ötmeye başlıyorlar. Haliyle yani bir kuş sesi duydukları zaman daha fazla ötüyorlar. Ya Mehmet, şimdi sultan papağanlarında minimum fiyat diye bir şey yok. Çünkü şundan dolayı, araba gibi düşünün yani, satıcıdan satıcıya değişiyor. Kuş mesela en basiti evde besliyordur adam. Hiçbir şekilde piyasayı bilmiyordur ya da umurunda değildir. Sadece kuştan artık bıkmıştır. Elinden çıkartmak istiyordur. Uygun fiyata verir. Ya satıcıdan satıcıya da değişiyor. Adam mesela kuşuna güveniyor. Belli başlı müşterileri var.
Fiyatı pahalıdır, daha farklıdır. Ama genel olarak piyasa fiyatları klasiklerin iki yüz T L ile iki yüz yirmi T L civarı. Mutasyonlarda da değişiyor. White Face'lerde mesela iki yüz yetmişten tutun üç yüz üç yüz elliye kadar değişiyor. Albinolarda dört yüz dört yüz elli T L civarı. Ama dediğim gibi fiyatlar değişiyor. Ama şimdi mesela diyelim ki iki yüz T L'lik bir kuşun yüz elli T L'ye biri satıyorsa ve bu kişi üretici ise eğer, o kuştan korkun arkadaşlar. Büyük ihtimal ithal bir kuştur. Hasta bir kuştur. Erimeye girmiştir. Bunu direkt farkına varmazsınız. Elinden çıkartmak için. Çünkü zaten elinde ölecek o kuş. yüz elli T L bile o adam için kârdır yani. O yüzden yani ucuz etin yahnisi sert olur. Çok fazla böyle hani ucuz diye de direkt atlamayın bir şeylere. Kesin bir sıkıntı vardır. Lil Ways, e, spam atma mesajlarınızı görüyorum elimden geldiğince. Elimde eşe atılacak dişi yok. Eyüphan dört yüz elli T L'ye hangi türü aldın kafesiyle birlikte? Mustafa, iletişim bilgilerimi vermiyorum çünkü şundan dolayı dilim yandı. Hani çok yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlara. Fakat dediğim gibi Instagram'dan bu sefer yardımcı oluyoruz. Ee, mesaj atıyorum, diyorum ki mesela geçenlerde bir olay yaşadım. Ee, bir tanesi kızıştırıcı bir mama tarifi istedi. Anlattım, söyledim. Hatta videonun linkini de yolladım Instagram'dan. Dedim ki bu videoyu izle, tarifini veriyorum diye. Ki tüm malzemelerin gramajına kadar videoda söylüyorum. Ee, arkadaş tekrardan mesaj atmış. İşte abi e, kaç gram almalıyım, kaç e, hangi malzemelerden ne kadar almalıyım diye. Ben de bu mesajı görmemişim haliyle. Çünkü Instagram'dan çok fazla mesaj geliyor. Kuş soranlar var, hastalık hakkında soru soranlar var. Yani YouTube'dan izlemeyip de Instagram'da abone olan arkadaşlar da var. Onlar da atıyorlar. E, görmemişim, bugün denk geldi. Baktım işte sen de yalanmışsın. İşte hepiniz reklamsınız. Bu tarz saçma sapan mesajlar atılmaya başlıyor. Adam tutup da videoyu izle, izleyip de direkt hani bilgilenim değil de hazıra konayım. Ha direkt bana karşı taraf, yani utanmasalar şunu diyecekler. Sen bana hazırla yolla, direkt ben kuşlara vereyim. O duruma gelmiş artık millet.
Yani yüz kırk T L'ye aldıysan çok iyi almışsın. yüz kırk T L'ye yani ben de bulsam ben de alırım. Bak üreticiyim. Dışarıdan kuş almıyorum. yüz kırk T L'ye ithal değilse, yerli üretim bir kuşsa hiç yani direkt kaçırmam, alırım. Kaç tane olsa alırım yani. Ya Okan troll yapma gözünü seveyim yani, bedavaya nereden bulabilirim? Grey'i bedava verseler almam diyorsun. Bak şunu sana göstereyim Ahmet. Bak al al, bu da Grey. Şunu bedava versek alan olmaz. Bak gerçekten. Kanadı yok, kuyruğu yok. Ama mükemmel bir şekilde bakıcı bir kuş. Bu yeni eşe attığımız bir dişisi. Bu kuluçkada altı tane yumurtlamışlardı. Ve yumurtaya dişiden çok kendisi yatar ve yavruya bir, e, çoğu zaman kendisi bakıyor. Mükemmel bakıcı bir kuş. Ama görünürde dersiniz ki bedavaya verirse almam. Ama üretimhanede gerçekten sayılıdır. Yani şu kuşun bakıcılığı kadar diğer kuşlarda yoktur. Mustafa, eğer ki şeysen, şu an dediğim gibi biri var, bugün gelip almayı düşünüyorlar. Ee, White Face dediğim gibi şurada da size göstereyim. Şu beyaz kafa olanlar, şu köşedekiler. Bunların hepsi benim damızlıklarım. Şu köşede olan siyah, bakın Lutino var ortada. O iki White Face satlık. Bugün gelip almayı düşünüyorlar. Eğer almazlarsa Instagram'dan iletişime geçebilirsin. Yardımcı olmaya çalış. Ya kuşun ithal olup olmadığını anlaman için yani şey yok. Direkt yani büyük bir fark olmuyor. Kuş zaten yıpranmışsa, şimdi genellikle de üreticiler bilezik takıyorlar hani yerli olduğunu göstermek için, ama ben bilezik takmıyorum kuşların ayaklarını rahatsız etmesin diye. Onu anlamam biraz zor ya, İthal olup olmadığını. Hani güvenilir bir üreticiden alman gerekiyor. Üreticilerin çoğu da kurnazlığa kaçıyor. Gidiyor pet shoplar var toplu halde ithal kuş alan. Adamlar direkt kuşu getirir getirmez arıyorlar üreticileri. İthal kuş geldi diye. Adam topluyor bütün kuşları, getiriyor üretimhanesine katıyor. İşte benim kendi yavrularım diye satıyor adamlar.
Instagram Erhan Er sıfır bir yazdığınız zaman çıkar. Ya evcil kuşlar yanına eş attığınız zaman biraz eşe alışması uzun sürebiliyor, sıkıntılı olabiliyor veya yanındaki dişiye alışmamıştır yanında attığınız kuşa. Alışması zaman alabilir. Dediğim gibi mesela benim bu grey erkek bu dişiyle üç dört ay yan yana kaldı, anca alıştılar birbirlerine. Hatta eş değiştirmeyi bile düşündüğüm süreç vardı. O süreç içerisinde baktım çiftleştiler. Ondan sonra değiştirmedim. Ya bilezik olması şart değil. Dediğim gibi kuş sağlıklıdır, üreticiye güveniyorsunuzdur, ithal olmadığını anlarsınız. Mesela ben hiçbir şekilde şimdiye kadar kuşlara bilezik takmadım. Takmıyorum da. Yani gerek duymuyorum ki zaten yani bizi bilen biliyor. O yüzden de hani kuşlara bilezik takmıyorum. Bilezik kuşlara zarar verir mi? Vermez, fakat rahatsız ediyor. Ben çünkü bir ara bir çift kuş almıştım. Dişisinde bilezik vardı. Devamlı o bilezikle uğraşıyordu kuş. Rahatsız oluyordu, belliydi. Şehir dışına yollamıyorum Milat. Adana Seyhan'dayım ben, Şakirpaşa'da. Yavrunun ilk tüy değişimi altıncı ayında falan oluyor genellikle. Ya bileziği genellikle bunu bilezik kesmek için onun ayrı makasları var. Onlarla yapılıyor fakat yani biraz riskli, tehlikeli, hiç önermem. Bırakın kalsın yani, takılmışsa artık. Yani o kadar da kafaya takılacak bir şey değil. Bu arada görüntü nasıl arkadaşlar? Yani şu an ben fark edemiyorum, bilmiyorum ama. Muhammed güle güle, kendine iyi bak. Görüşürüz.
Ezos, hiç bilgim yok o konuda. Pek fazla araştırmıyorum. Hani üretimhane ile ilgileniyorum. Kuş satarken bir tek e, Facebook'ta kuş sayfamız var. Oraya giriyorum, öyle bakınıyorum. Yani üreticilerle de çok fazla görüşmüyorum. Arkadaşlar bu arada görüntü kalitesi nasıl? Halen şey mi, bulanık mı? Yok, benden iki gün önce herhangi bir kuş almadı. Uzun zamandır kuş satmadım. Şu an kuşlarımın hepsi duruyor. O acaba şeyden dolayı mı ya bulanıklık? Büyük ihtimal güneş ışığı vuruyor ya. Dişinin kafası genellikle kel olabiliyor. Hele ki lutino veya albino ise genetik olarak var bu durum. Ee, kuşların genellikle kafa tüylerinin kel olmasının nedeni de erkekler çiftleşirken kafa tüyünü tutuyorlar, yolabiliyorlar. Ondan dolayı olabiliyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik sonlandırıyorum. Videoyu sonra şey yaparız. Tekrardan görüşürüz. Tekrardan bir yayın yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.